bin dokuz yüz seksen altı yılının Eylül ayı. İstanbul'un yaz sıcağı artık yerini ağır bir nemli havaya bırakmıştı. Şehrin gri binaları, tramvay sesleri, cadde gürültüsü Meryem'in zihnini boğuyordu. Boğaziçi'nde öğretmenlik yapan bu genç kadın, tatil boyunca bir türlü dinlenememiş. Aksine şehrin temposu ruhunu daha da yormuştu. Tam o sırada, çocukluk arkadaşı Leyla'dan gelen telefon, onun hayatına bambaşka bir yön verdi. Leyla, sesinde hem tatlı bir heyecan hem de hafif bir çekingenlik taşıyarak şöyle dedi: "Foça'ya gel, Meryem. Burada kaldığım evi görmelisin. Denizin sesi, zeytin ağaçları, sana iyi gelecek." Leyla'yı üniversiteden beri tanıyordu. Güvenilir, neşeli, hayat dolu bir kızdı. Ama bu defa sesinde sanki sözlerinin arasına gizlenmiş bir titreme vardı. Yine de Meryem bunu yorgunluğa yordu ve birkaç gün içinde İzmir'e giden trene bindi. Foça'ya vardığında gün batmak üzereydi. Güneş, denizin üzerinde turuncudan dönerken, sahildeki teknelerin gölgeleri suya yansıyordu. İnce bir rüzgar, tuz kokusunu zeytin yapraklarının hışırtısına karıştırıyor. Dar sokaklardaki taş evlerin arasında dolaşıyordu. Leyla, istasyonda onu bekliyordu. Üzerinde beyaz keten bir elbise, elinde ise eskimiş bir hasır çanta vardı. Gülümsüyordu ama gözlerinin altında mor halkalar vardı. Yüzündeki ifade, bir haftadır doğru dürüst uyumamış birinin yorgunluğunu taşıyordu. "Hoş geldin," dedi ve Meryem'i sıkıca sarıldı. "Seninle konuşmayalı çok oldu," dedi Meryem. Ama sesini duyduğumda, bilmiyorum, sanki bir şey var gibiydi. Leyla kısa bir duraksamadan sonra başını salladı. "Boş ver, buraya gelmen yeter." Konağa giden yol, zeytinlikler arasından kıvrılarak yükseliyordu. Yolun sonunda karşılarına çıkan yapı, Meryem'in hayal ettiğinden çok daha farklıydı. Yüksek taş duvarlar yosun tutmuş. Demir kapının boyası yer yer dökülmüştü. Evin pencereleri uzun ve dar. Ahşap kepenkleri ise neredeyse tamamen grileşmişti. Bahçede bakımsız incir ağaçları, yere dökülmüş yapraklarla sessiz bir halı oluşturuyordu. Leyla kapıyı eski bir anahtarla açarken hafifçe gülümsedi. "Burası biraz eski ama alışınca seveceksin." Meryem, adımını içeri attığında burnuna ağır bir rutubet kokusu doldu. Salon genişti ama eşyalar sanki yıllardır yerinden kıpırdamamış gibiydi. Koyu ceviz bir masa, üzeri dantelli masa örtüsüyle kaplıydı. Köşede içi boş bir kitap rafı ve solmuş kadife perdeler vardı. Duvarlarda eski fotoğraflar asılıydı ama yüzler net seçilemiyordu, sanki zaman fotoğrafların üzerinden ince bir sis tabakası geçmişti. "Bu evi neden bu kadar ucuza kiraladığını artık anlıyorum," dedi Meryem gülümsemeye çalışarak. Leyla omuz silkti. "Bazı geceler burası biraz gürültülü olur. Ama sen denizin sesine alışıksın, sorun olmaz." Merdivenlerden üst kata çıktıklarında ahşap basamaklar gıcırdadı. Meryem'in odası konağın arka tarafına bakıyordu. Pencerenin önünde, dalları pencereden içeri sarkacak kadar yaklaşmış yaşlı bir zeytin ağacı vardı. Leyla, perdeyi aralayarak denizi gösterdi. Geceleri buradan denizin ışıklarını görebilirsin. Hatta bazen başka ışıklar da. Meryem şaşkınlıkla sordu. Başka ışıklar derken? Leyla bakışlarını kaçırdı. Hiç, boş ver. Belki sana da gösteririm. Gece, Foça sessizliğe gömülürken Meryem yatağına uzandı. Henüz hiçbir şey olmamıştı ama içinde garip bir his vardı. Sanki bu evin duvarları, kendilerine dokunan her yabancının hikayesini saklıyor. Zamanı geldiğinde fısıldamaya başlıyordu. Foça'nın taş sokakları akşam serinliğine teslim olmuştu. Gün boyu esen hafif rüzgar yerini ağır bir sessizliğe bırakmış. Sadece uzaktan gelen dalga sesleri duyuluyordu. Meryem, Leyla ile birlikte akşam yemeğini balkonda yemişti. Taze balık, közlenmiş patlıcan ve zeytinyağlı enginar. Ama Leyla'nın iştahı yoktu. Çatalını tabağın kenarında dolaştırıyor. Göz ucuyla sürekli bahçeye bakıyordu. "Bir şey mi bekliyorsun?" diye sordu Meryem, şakayla karışık. "Hayır, alışkanlık işte," dedi Leyla ama gülümsemesi yarım kaldı. Gece yarısına doğru Meryem odasına çekildi. Zeytin ağacının dalları rüzgarla hafifçe cama vuruyor. Dalgaların ritmi onu uykuya çekiyordu. Yorgun gözlerini kapatmıştı ki, önce hafif, sonra giderek belirginleşen bir ötüş duydu. Bu ses sıradan bir kuş sesine benzemiyordu. Tiz, neredeyse insan sesi gibi. Melodisi hem hüzünlü hem de rahatsız edici bir tondaydı. Meryem yatağında doğruldu. Ses bahçeden gelmiyordu. Sanki evin içindeydi. Daha doğrusu, üst kattaki kütüphane odasından. Ayağa kalktığında basamaklar gıcırdadı. Koridorun loş ışığında duvarlarda asılı eski fotoğraflar sanki onu izliyordu. Kütüphanenin kapısı yarı aralıktı. İçeri adım attığında soğuk bir hava yüzüne çarptı. Oda ağır ahşap raflarla doluydu. Kitapların çoğu toz içindeydi. Ama bir rafın önündeki toz tabakası bozulmuş. Sanki yakın zamanda yerinden oynatılmıştı. Tam o anda ötüş kesildi. Yerine çok uzaktan gelen ince bir kadın fısıltısı duyuldu. Kelimeler seçilemiyordu ama tonunda uyarı hissi vardı. Meryem irkildi. Kalbi hızlandı. Geri çekilmek üzereyken gözleri yerdeki ince, gri beyaz renkte bir tüye takıldı. Ucu koyu kırmızıydı ama karanlıkta bu kırmızının ne olduğunu anlamak istemedi. Tüyü almak üzere eğildiğinde koridorun sonundan Leyla'nın sesi geldi. "Ne yapıyorsun orada?" Meryem sıçradı. Leyla kapıda duruyordu. Yüzünde belli belirsiz bir gerginlik vardı. Meryem, sesi kontrol etmeye çalışarak, "Buradan," garip bir ses geldi. Leyla kısa bir an durdu, sonra hafifçe gülümsedi ama gözleri gülmüyordu. "Burası eski bir ev, rüzgar, tahtalar. Hepsi birbirine karışır. Gel, yat." Meryem odasına döndü ama uyuyamadı. Tüyü elinde değil, zihninde tutuyordu. Ve derinlerde bir yerde biliyordu. Bu evin gürültüsü rüzgardan değildi. Foça'da ikinci günleri güneşli başlamıştı. Leyla, sabah kahvaltısını konağın geniş taş terasında hazırlarken Elif, kasabanın çarşısına gitmek üzere hazırlanıyordu. Bir önceki gece yaşananları konuşmamışlardı. Ama ikisinin de aklında aynı şey vardı.
O garip bülbül sesi. Elif, çarşıya vardığında eski bir sahaf dükkanı dikkatini çekti. Kapısında sararmış kağıtlar ve solmuş kitap kapakları asılıydı. İçeri girdiğinde raflarda denizcilikle ilgili kitaplar, eski fotoğraf albümleri, Osmanlıca yazmalar vardı. Bir köşede oturan yaşlı adam, gözlüğünün üzerinden onu süzdü. "Hoş geldiniz kızım, tatil mi, yoksa başka bir şey mi arıyorsunuz?" "Tatil, aslında biraz araştırma da diyelim," dedi Elif, "buradaki eski evlerle ilgili merakım var. Özellikle Kılıç Ali Paşa sokağındaki taş konak." Yaşlı adamın yüz ifadesi aniden ciddileşti. "O ev, siz orada mı kalıyorsunuz?" Elif başını salladı. Adam derin bir iç çekti, ardından arka taraftaki dolaptan ince, deri kaplı bir defter çıkardı. "Bu defter, o evin eski sahibine aitti. Okumak isterseniz satabilirim ama içindekiler sizi rahatsız edebilir." Elif, merakı ağır bastığı için tereddütsüz defteri aldı. Döndüğünde Leyla balkonda oturuyordu. Defteri birlikte açtılar. İlk sayfalarda evin sahibi Hatice Hanım'ın günlükleri vardı. Bahçedeki incir ağacı, yaz akşamları misafirleri, denizin kokusu. Ama sayfalar ilerledikçe satırlar tuhaflaşmaya başladı. Gece olduğunda bülbül yine pencereye kondu. Fısıldar gibi öterken bana bakıyor. Gözleri karanlıkta parlıyor. Onu kovmak istiyorum ama bir şey durduruyor. Üçüncü gece ses çok yaklaştı. Bülbül değil bu. Bülbülün sesini kullanan bir başka varlık. Leyla sayfaları çevirirken hafif bir esinti odanın içine doldu. Defterin arkasında kömürle çizilmiş bir resim vardı. Resimde konağın önünde uzun saçlı, yüzü gölgeler içinde bir kadın duruyordu. Kadının yanında ise küçük bir kuş silüeti ama gövdesi insana aitti. "Elif, bu resimdeki kadın, sence de bana biraz benzemiyor mu?" dedi Leyla, titreyerek. O an alt kattaki pencere kapandı. Bahçeden yine o tanıdık bülbül sesi duyuldu. Ama bu sefer sesin içinde belli belirsiz kelimeler vardı. Gel, bul. Akşamüstü güneş, Foça'nın taş sokaklarının arasından çekilirken konağın içi loş bir turuncuya büründü. Leyla, akşam yemeği için sofrayı hazırlıyordu ama defterde okudukları zihninden çıkmıyordu. Elif ise bahçede dalgaların hafif sesiyle oyalanıyor. Aklındaki sorulara cevap arıyordu. Tam sofraya oturacaklardı ki kapı hafifçe tıklandı. Ne zil sesi ne de sert bir vurma, sanki biri parmak uçlarıyla çok yavaş ve isteksizce dokunuyordu. Elif kapıyı açtığında karşısında yaşlı bir kadın duruyordu. Üzerinde koyu renk şal, elinde ise bez torba vardı. "Kızım, ben gelmek istemezdim ama bu evde kalanlara söylemem gereken şeyler var," dedi titrek bir sesle. Leyla ve Elif kadını içeri aldılar. Kadın, sobanın başına oturur oturmaz torbasından küçük bir mendil çıkardı. Mendilin içinde eski, paslı bir anahtar vardı. "Bu anahtar, konağın bodrum kapısını açar. Oraya inmeyin ya da inerseniz, sakın tek başınıza inmeyin." Elif kaşlarını çattı. "Bodrumda ne var?" Kadının gözleri kısa süreliğine boşluğa daldı. Yıllar önce Hatice Hanım'ın kocası denizde kayboldu. O günden sonra Hatice Hanım kimseyle konuşmaz oldu. Sadece geceleri bodruma inerdi. Orada saatlerce kalır, sabaha karşı çıkardı. Ve o zaman bülbül sesi başlardı. Ama o ses, kuş sesi değil kızım, o, anlaşma sesidir. Leyla'nın boğazı düğümlendi. Anlaşma mı? Evet, can alıp can veren bir bağlaç. Hatice Hanım'ın ruhu hala burada ve o, yalnız değil. Tam bu sırada konağın penceresinden içeri sert bir rüzgar girdi. Lambalar titredi. Bahçeden bülbül sesi yükseldi. Ama bu sefer sesin içinde başka bir şey vardı. Bir fısıltı. Bodruma gelin. Yaşlı kadın ayağa kalktı, panikle kapıya yöneldi. Dinlemeyin. Ne olursa olsun gece inmeyin. Ve hızlı adımlarla sokağa karıştı. Leyla ve Elif birbirlerine baktılar. İkisinin de aklında aynı soru vardı. Bodrum'da ne saklı? Gece yarısına doğru Leyla yatağında dönüp duruyordu. Bahçeden gelen bülbül sesi artık bildiği kuş sesine benzemiyordu. Aralarda bir nefes, bir fısıltı karışıyor. Kelimeler belirsiz ama tedirgin edici şekilde kulağına ulaşıyordu. Elif ise odasından çıkmış, koridorda sessiz adımlarla yürüyordu. Elinde yaşlı kadının bıraktığı paslı anahtar vardı. Leyla, uyumadığını biliyorum, dedi Elif fısıldayarak. Leyla yavaşça kalktı, gözleri korkuyla parlıyordu. Bodruma ineceğiz değil mi? Evet, bu gece, yoksa bir daha cesaret edemeyiz. İkisi de fenerlerini aldılar. Taş merdivenlerden inerken hava soğudu. Bodrum kapısına geldiklerinde anahtarı kilide yerleştirdiler. Kilit boğuk bir klik sesiyle açıldı. Kapı aralandığında içeriden rutubet, toprak ve deniz kokusu geldi. Bodrum bekledikleri gibi tozlu ve boş değildi. Taş duvarların arasında yerde yuvarlak bir alan belirgin şekilde kazılmıştı. Ortasında paslı zincirlerle bağlı eski bir sandık duruyordu. Sandığın üzeri yosun tutmuş, kenarlarından tuz kristalleri sarkmıştı, sanki yıllarca denizin dibinde kalmış gibiydi. Elif sandığa yaklaştı. Üzerindeki kilit, anahtar deliği olmayan garip bir mekanizmayla kapalıydı. Tam dokunmak üzereyken odanın köşesinden ince, tiz bir kahkaha duyuldu. İkisi birden dönüp baktı ama köşede kimse yoktu. Bir anda sandığın kapağı kendi kendine hafifçe aralandı. İçeriden metalin ve tuzun kokusuna karışan başka bir şey çıktı. Keskin, tatlımsı bir koku. İçeride ne olduğunu göremediler ama içeriden bülbül sesi yükseldi. Bu kez çok yakından, sanki sandığın içindeydi. Leyla, kalbinin çarptığını hissederek geri çekildi. Elif, bu ses kuş sesi değil. Bu, nefes alıyor. Sandığın içinden bir şey hareket etti. Zincirler gerginleşti. Kapağın arasından, karanlığın içinde iki sarı göz parladı. Tam o anda kapı arkalarından sertçe kapandı. Bodrum'un taş duvarları, bülbül sesine karışan uğursuz bir mırıltıyla yankılandı. Anlaşma tamamlanacak.